Çok uzun değil. Diyeceğim, ilk yarının ilk maçını oynadık. Berabere kaldık. Şimdi ikinci yarının ilk maçını oynuyoruz. Kazanacağız inşallah. İlk maçlar hep zordur. Ama bu zoru kolaya çevirecek olan sizin saha içi çabanız ve davranışlarınız. Bunu e, haftalardır yapıyorsunuz. Bunu yapmaya devam edelim. Allah utandırmasın. Başarılar dilerim. Haydi.
Beyler iyi bir fırsat yakaladık. Bu fırsatı kazanıp kendi lehimize çevirelim. Çıkalım Sakaryaspor gibi oynayalım. Kendimiz gibi oynayalım. Kendi oyunumuzu oynayalım. Allah yardımcımız olsun.
Evet, altıncı dakika ile birlikte oyun durdu. Ahmet Çalık tezahüratları Sakarya Atatürk Stadyumunda hayatını kaybeden Konyasporlu futbolcu alkışlarla Sakarya Atatürk Stadyumunda bu şekilde anılıyor.
Taktikler malum. Durum malum. Bodrum malum. Gol yemeyeceğiz. Bir tane atacağız. Puan farkını çıkaracağız. İnşallah şampiyon olacağız.
Hadi arkadaşlar.
Çocuklar, İnşallah. Yüksek enerji. Herkes en üst düzey versin.
Sadece isteyin. İstediğimiz her maçı aldık. Daha çok isteyin alalım bak. Herkes yeniliyorsun. Sezonun en önemli kırk beş dakikası bu. Hadi bizi mahcup etmeyin. Hadi.
Haydi takımı topla Ozan. Ozan. Hakem çağırıyor. Haydi.
Ondan sonra güle oynaya gelelim haydi.
Haydi haydi. Haydi.
Panik yok.
Devam arkadaşlar. Sabırlı.
Sabır.
Ümit'im gel yavrum gel. Gel çocuklar gel böyle.
Atarız, her türlü atarız.
Haydi oğlum, biz iyi takımız. Biz iyi takımız. Atarız, atarız.
Bir tane attık mı her şey değişecek.
Atacağız diye hücum hepimiz yapmayalım bak, arkayı
Panik yok, panik yok.
Bak, kendi oyununuzdan vazgeçmeyin çocuklar.
unutmayalım.
Kendi oyununuzdan vazgeçmeyin, zorlayın. Topla. Acele, telaş yok. Langur lungur oynarsak olmaz. Biz kendi oyunumuzu oynayacağız. Haydi bakalım.
Haydi.
Çağlayan defans arkasına doğru. Tahir Babaoğlu. Tahir kaleci geçti ve golü bulduk. altmış dokuzda mükemmel bir şekilde Tahir'le öne geçiyoruz. Sakaryaspor'da şimdi Çağlayan defans arkasına güzel pas. Ozan Sol içeri baktı, Tahir de müsait. Ozan Tahir'e, Tahir ve gol! Sakaryaspor golü buldu Tahir'le ama bu gol Ozan'a yazılır. Ozan Sol'un mükemmel pasında Tahir...
Görüşlerini alın maçla ilgili.
Tornavida al, tornavida.
Yani güzel, güzel geçti benim için. İkinci yarıda iyi başladığımız için çok mutluyuz. Böyle devam ederiz inşallah. Galibiyetle başlamak çok önemli. Ayağına sağlık.
Buraya gelen taraftarımıza hepsinin ayaklarına yüreklerine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. İkinci yarı istediğimiz gibi başladık. İnşallah sonu güzel olacak.
Hatayla mükemmel bir oyun.
Ya inşallah sonu şampiyonluk olacak. Bir maçı daha geçtik. Önümüzde Sarıyer maçı var, ona bakacağız. Şampiyon Sakarya. Geliyoruz, yakacağız şehri.
İnşallah bunu sezon sonuna kadar hep yeneceğiz. Şampiyon olacağız. Bugün de diğer takımların yenilmesiyle güzel bir galibiyet oldu. Takımımıza güveniyoruz. İnşallah şampiyon olacağız.
otuz saniye. Uzun zamandır konuşmuyordum. İlk defa tekrar konuştum. Tebrik ediyorum. Siz böyle oynadıkça sizin önünüzde kimse duramaz. İnşallah şampiyon olacak.
Şampiyonluk kolay gelmiyor.
Bedel.